Tam gecenin köründe. Lan kara makaron.
Tamam.
Allah çarpsın YouTuber. Allah çarpsın YouTuber.
Harbi mi?
Allah çarpsın kara makaron.
Aa, üst, üstüm üstüm fenomen diyor harbiden.
Allah. Allah çarpsın bak. Allah çarpsın. Kötü. Amına koyayım YouTuber geldi.
Bu
Videosunu çıkarız. Allah çarpsın videosunu çıkarız biliyor musun? Vallahi çıkarız. Video çekiyordur şu an.
çekiyordur. Güzel maç çıkarsa çekiyordur.
İ izleriz.
Ama bizim win almamız lazım.
Yarın paylaşır. Yarın sabah paylaşır. Evet evet yarın izleriz seninle beraber. Bin alırsak vallahi göt olur ha.
Bizim win almamız lazım.
Aciz.
Kanka, kanka direkt yukarı çık. Kanka direkt yukarı çık.
Aciz.
Direkt yukarı çık. Direkt direkt direkt. Gel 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 gel.
Makaronu vurursun. Makaronu vurursan direkt yumruk atacağım ha. YouTuber güzel.
Aldım mı birini?
Evet aynı.
Aldım birini daha.
Kanka benim oyun burada çok kasıyor nedense ya. Çok değişik.
Tamam.
Awesome.
Adam geliyor buradan. Tam altımızda adam var.
Buraya gelip cam basacağım kanka.
Bekle, bekle.
Kara makaron.
Tamam.
Aa kara Eren falan var. Anasını avradını ya. Çok iyi lan. Sen uçağın resmini aldın mı sen? Uçağın ekran resmini.
Var var, her şey var. Açtım ben çoktan ya.
Ha tamam, ben ekran fotoğrafı atarsın.
Kanka tam adam tam adam tam merdivende, adam tam merdivende.
İyi güzel. E Kanka amına kodum ya.
Sen böyle bayılırsan bizim işimiz zor baba.
Ben bayılıp duruyorum ya.
Ben ona mecbur
Bir de çıkacağım ama hep buralar aç.
mecbur pusmak zorunda kalıyorum amına koyayım.
Bak kara makaron ne vuruyor be adam böyle. Aha bak kara makarona vurdum. Fenomene vurdu. Allah çarpsın fenomene vurdu. Çok güzel.
Çok iyi.
Git bitir onu. Git bitir aslanım aslanım. Git bitir onu. Adamsın lan, kara ekibini öldürdün lan.
Awesome.
Aman.
Şöyle oradan da git aşağı bak. Kesin video çıktın ha. Allah çarpsın video çıktın abi. Bir şey değil mi?
İnşallah çıkmışımdır baba.
<laughs> Çok iyi olacak.
Ellerine sağlık ama yapacak bir şey yok. Çok kötü kaldılar.
Gel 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 çabuk gel. Bitiyorum beni kurtar.
Sen neredesin ya?
Ama kara makaron kız biliyor musun? Erkek değil yani.
He?
Kara makaron kız. Ona göre yani.
Harbi mi?
Evet harbi.
He?
Ama ben bayılıp durdum ya, o kötü oldu ya.
Kanka bana gelmen lazım. Benim yanımda adamlar var, tam merdivenin orada galiba.
Aldım. Bir tane daha adam geliyor. Üstten mi alttan mı çözemedim. Üstten üstten. Kanka ama yani var ya.
Kanka adam olmamasa gittim ev bitiriyor.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Kanka canım yoktu benim, yapacak bir şeyim yok.
Kaybol kaybol direkt git. Kara makaron kızdı doğru. Kanka ben bir anda unuttum. Makaron kızdı, ben onu izliyorum.
Bilmiyorum. Kanka ismi de hiç öyle değil ki ya.
Kızı yarısına gösteririm ben nasıl. Yo kanka kara makaron ben biliyorum. Tanıyorum kanka, izliyorum ben bunu. O yüzden.
Ee, o zaman şey biraz şey atlayalım. Maçın sonuna şey yapalım, o yüzden Pochinki.
Ama ölür büyük ihtimal ya. O oynamayı çok bilmediği için o kız.
Oğlum videoda şöyle şeyler söyleme lan. Kesmek zorunda kalacağım sonra sikeceğim ben ha. Yarrak kafalı.
<laughs>
Amına koduğum ya. Buraya da kesmiyorum amına koyayım. Ben mi dedim sanki?
Neyse sarı.
Arkadaşlar S U C Berk dedi, haberiniz olsun. Benlik sıkıntı yok abiciğim.
S T C ben S T C ekibine beklerim herkese.
<laughs>
<laughs> Ama güzel oyun. Ben- orta seviyede bir oyuncu ya bana göre. Ne iyi ne kötü oynuyor yani.
Abicim yani.
O derece bir şey.
Oynasın oynamasın söylemeyeceksin amına.
Ne yalan söyleyeyim.
Herkes iyi oynamak zorunda değil.
Ben mesela iyi oynayamadım. Mod etkinlikte.
Yani mesela.
Video kaydını açın, açınca kasıyor beni. Video kaydını açınca kasıyor.
Her dakika düştün amına koyayım. Bir bombaya iki kişi düştük yarrak gibi.
A- Evet evet.
Ya bu nasıl grafik kalitesi ananızı. Biraz sıkayım da gelsin bize amına.
Tamam.
Direkt benim yanıma atla adam var.
Oo, kara makara indiriyor.
Yarrak kafalı gibi sıktım.
Geldin mi? Kavama kavam.
Evet şimdi sen neredesin? Gördüm. Kanka burada da bir tane adam var ya. Nerede acaba?
Kanka bu oyun baktım niye şarjör değiştirme yirmi altıda kaldı?
Öyle yapıyor ya. A K'yi alayım. A K'yi güzel kullanıyorum ben ya. Onu fark ettim. Aa ileride adam var. Bir şey gördüm şurada.
Watch out!
Bir de yanlış gördüm. Grafik kalitesi iyi değil ki amına koyayım şu an. Ben anlamıyorum ya. Ağzına sıçmışlar oyunu ya. Bir iki gün böyle düzelmesini bekleyeceğiz bunun var ya. Aa adam geliyor soldan. Şurada herhalde.
Marked a location.
Öyle ses kastım. Ya da senin sesin var.
Havada havada havada. Çatıda.
Watch out! Watch out!
Tamam. Doğru duymuşum.
Aa şeyde de var, şurada da var.
Watch out!
Normal yerde de var. Evin içinde. Aa burada. T B S'i var.
Ya canaz canaz yeseydi iki tane ya. Bir zahmet.
Ben bilerek girmedim ama öyle girilir mi yarrak kafa? Ya şu da ne amına koyayım, araba oyunu mu bu ya?
<laughs>
Aa H S yedi. Kanka sağımda adam var, haberin olsun. Şu ev.
Watch out!
Düşürdüm Gülsüm. Uçuyordu havada.
Kara makaron.
Kanka tam burada, tam burada. Helal.
Abla bizi duyuyorsan bize bulaşma. Vallahi beraber oynayalım ya. Çok istiyorum.
<laughs>
Hayalim seninle oynamak vallahi.
Siktir git. Amına koyayım.
En yakın takipçinin. Her video attığında izliyorum.
Adam.
Harbi diyorum bak izliyorum. Kara makaron. Kara makaron. Kara makaron.
Makaron. Abi bu ne ya, otuz bir otuz bir amına koyayım bu. Ne içtiler ne yediler amına koyayım bu şey ya. P U B G etkileri. Ne yiyip içiniyoruz da bu otuz bir aşkınız amına.
Ne bileyim ya. Acaba yanlışlıkla mermiler mermi e, normal şarjör sayısını mı arttırdılar? Ne yaptılar yanlışlıkla amına koyayım?
Bak da.
Bu nasıl bak amına? Süper akıcı da e, ebesine
Kanka. Bak bir kere sık, tamam mı? Bir kere sık, otuzu al. Şarjör değiştirilmiyor.
değiştirilmiyor.
İşte bak.
Aa kanka bak normal
<laughs> Ya loot yok ya. Çıldıracağım.
şaşırtaysınız.
Ne para çıkıyor ne bir şey çıkıyor.
Yeni füze gelmiş.
Evet. Hiç kullanmadım. Kullanmam da amına.
Hadi gidelim ya.
Kesin ben vurduğumda küfür etti bana içinden.
Ay Allah belanı versin geri zekalı falan demişler.
Sen mi attın bunu?
Neye? Aha bomba.
Tamam sen. Tamam yalanı şimdilik.
Lütfen o oyun sonuna kalalım da zıplayalım ona lütfen, tamam mı? Tamam mı kanka? Zıplayalım ona lütfen. Beni de al, beni de al. Hadi bas bakalım. Aa, silah kullanabiliyor U Y P. Aha M dört de kullanabiliyor. Yaşadık oğlum biz. Bu ne oğlum, beni uçacaksın. Dur dikkat et. <laughs>
Ne? Çok rahatsız hissettim şu an.
Bak tekrar bas üzerine bey, bana bak.
Arkamda sen varsın ya.
<laughs> Bana bak sen bak. Oturma özelliğine bas ve bana bak. Bas bana bak.
O ne oğlum?
Oturma özelliğine bas. <laughs> Bak bak.
Aa, harbi lan.
Düşeceksin. Lan dikkat et. <laughs> Lan. Çıkamayacaksın, çıkamayacağın liglere giriyorsun.
Ee, niye öyle yapıyor ki? Ne anladım ben o işten? Ben buna yüksekten uçamayacaksam ne anladım abi o işten? Kanka tam önümüzde sıkabiliyor musun?
Bu baya...
Sıkamıyorsun. İn in in.
Ama sıkıyor.
İn amına koyayım.
Sıkıyorum ya. Ama bunlar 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 makaronlar galiba.
Sık sık sık. Ben buna nasıl ineceğim? Anasını sikeyim. Sikeceğim şimdilik. Ya amına koyarım ya.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Sesin değişti yine.
Geçemem amına koyayım. Geçebiliyor. Ee. <laughs> Sen bir de çalışırken bir gülüyorsun amına koyayım. <laughs> Ananı sikeyim. Ya biz...
Bakarım abla, seviyorsun, inşallah videoda çıkmışızdır. Hadi Allah'a emanet.
Sesin bu arada berbat de, haberin olsun.
Biliyorum senin de öyleydi.
Ee,
Kanka makaronla nasıl karşılaştık amına koyayım ya. Ya adamlar ölebiliriz iki kişi zannediyorum.
ya amına koyayım.